Çünkü bu derde bir çaren yok. Bu soruya bir cevabın yok henüz.
Dayı.
Benim yeğen, benim. Bir şey yok. Uyu sen, uyu. Günaydın yeğen.
Ben duymadan bir sen yaklaşırsın bu kadar.
Duydun yeğen. Duydun. Uykudayken dostu düşmanı daha iyi ayırıyorsun yeğen. Konuşalım mı?
Niye buradasın dayı?
Niye mi buradayım? Hava güzel, yaz geldi, güneş var. Kemiklerimiz ısınsın biraz değil mi? Sonra belki sen bir şeyler söylersin de ben de dinlerim ha yeğen.
Sen? Sen bir şeyler söylersen ben de dinlerim dayı.
Hiç gitmedi biliyor musun? Bütün gece bekledi. Senin yanına da gelmek istedi ama ben müsaade etmedim.
Sebep?
Tabiatta yeğen, bilir misin? Tabiatta her hayvanın bir mesafesi vardır. O mesafe her hayvana göre değişir. Bir adım atarsın, huzursuz olur, ya kaçar ya da kavga çıkarır.
Kafesteki hayvanlar nasıl? Onlar da öyle mi?
Kafesteki hayvanlar Yeğen, bazen gazetelerde okursun değil mi? Der ki bir aslan bakıcısını yedi, <laughs> adamı parçaladı. Şimdi aslında aslan acıktığı için parçalamaz adamı. Kana susamış olduğu için de parçalamaz. Neden peki? Çünkü onun mesafesine girmişsindir. Onun bölgesini ihlal etmişsindir.
Kamil'i yerim diye mi korktun?
Yeğen, senin gibi adamlar, yeğen, vahşi adamlar kendi tabiatlarına dönerler. O zaman onlara yaklaşmayacaksın, bırakacaksın. O zaman gözlerinde bir delilik belirir bu adamların. Çaresizliktir bu. Kendin gitmeyeceksin. Bırakacaksın, hazır olsunlar.
Neye hazır olsunlar diye dayı?
Yardım istemeye hazır olsunlar. Akıl sormaya hazır olsunlar. Uzanan eli görmeye hazır olsunlar.
Dayı. Ramiz dayı. Sen artık bana elini uzatamazsın. Benim sana borcum büyük. Benim neyim varsa sen verdin. Ama dayı, ben seni benimle aynı kafeste zannediyordum. Ben sana büyüğüm ama yoldaşım diye bakıyordum.
Öyleyim, yoldaşınım.
Yok be dayı. Senin de elinde bir kırbaç varmış. Hem de ne kırbaç. Ezel'i ben yarattım dedin ya. Doğru. Ama dayı be. Ömer vardı hani. Ömer seni çok seviyordu. Ömer sana hayrandı. Ömer senin için.
Bırakmam seni yeğen.
Yok be dayı. Bıraksan daha iyi olur.
Bırakmazsam ne olur?
Bak. İçimde tutuyorum, tutuyorum. Ama ben de insanım be dayı. Ben de sana hesap sorarım. Bırakmazsan ben de senin yakana yapışırım.
Ben bu halde seni bırakmam yeğen. Yap ne yapacaksan.
Cevapla. Ne istiyorsun benden? Niye kullanıyorsun beni söyle. Nasıl kıyafet seçer gibi seçiyorsun beni? Niye hala iplerimi elinde tutuyorsun? Ne istiyorsun söyle.
Seni bırakmam yeğen.
Sen hayvanların en yırtıcı olanısın dayı. Senin yüzlerce adamın oldu. Ama bir tek ben girdim o kafese. Sen beni adamın zannettin. Ama ben senin dostundum. Ben senin tek dostundum. Şimdi anlat gerçeği. Şimdi anlat dostuna gerçeği.
Dur biraz, dur. Ömer. Ömer. Ömer oğlum. Oğlum. Anlatacağım. Anlatacağım, gel.